Arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar. Hafta sonları bu tip videolar çekebiliyorum. OLYMPTRADE firmasında gerçek hesaptayım. Tabii ki bir traderlık vasfımız var ve ikili opsiyonlarda bu yatırımları yapıyoruz. Eğer dileyenler olursa aşağıdaki demo hizmeti alıp demosundan bu firmayı açıp denemeler yapabilirler. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. İkili opsiyonlar bu yaptığım işin adı ve riskli sistemlerdir. Baştan uyarıyorum. Güzel paralar kazandırabilir. Para da kaybedebilirsiniz. Baştan bu uyarıyı yapmak istiyorum. Şimdi benim burada açtığım bir SMA 1 düzeyinde, bir 10 düzeyinde iki tane SMA açıyorum. Bir tane parabolik ekliyorum buna. Birlik SMA, onluk SMA'yı kestiğinde aşağı tarafa doğru, gerçi bu da mavi kestiği zaman parabolik de bunun eşliğinde aşağı doğru işlemler açıyorum. Birer dakikalık. Tabi bunu önümüzü de görmek açısından şu şekilde de değerlendiriyorum. 5 dakikada da bakalım aynı yönde midir diye. 10 dakikada da aynı yönde midir diye bir bakıyorum. Eğer aynı yönde ise işlemlerimi ileriye dönük rahatlıkla devam ettiriyorum. Bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Şu an aşağı doğru bir gidişat var. Tabi 100 dolar fazla. Aşağı doğru bir yatırımımızı yapalım ve adım adım ne yapabileceğimize bakalım. İlk aşamayı şu an açtık. 10 dolar gibi bir işlemle. Bu sistem değişmediği müddetçe aynı yöne koymaya devam edeceğim. Önüme 5 dakikalık ve 10 dakikalık şeyleri de açıyorum. Gerçi burada parabolik biraz alttan açmış ama yine mavi sarının altında gözüküyor. Onun için ben de devam ediyorum işlemlerime. Bir SMA, bir de 10, 1 1, mavi 1, sarı olan 10 SMA'yı açıp işleme devam ediyorum. Burada işlemleri görebiliriz. Açılmış işlemleri. Yapılmış işlemlere de bakın, burada yeşil olanlar hep kazanç anlamındadır. Olumlu işler çıkmış. Bakalım bu sefer ne olacak? Mavinin sarıyı kesmesi, parabolün de üstten açması gerekiyor. İşlem kapandı. İkinci bir adım atıyorum şu an. Yine bir dakikalık işlem açıyorum. Buradan da işlemlerimizi takip edebiliriz. Mavinin sarıya yaklaşması tabii çok hoş bir şey değil. Onu az sonra bakacağız. Kontrol edeceğiz. Önümüz kapanıyor mu acaba? 5 dakikalık şöyle bir bakalım oradan da. Yavaş yavaş yukarı çıkma eğilimleri var. Parayı bir yerden alıp artık başka bir çifte geçmemizde fayda olabilir.
9-8 saniye gibi bir şey kaldı. Yeni mi açmış olduk? Neden? Kapandı mı? Ha, şurada kapanacak. 3 saniye. 2, 1. Evet. Kazancını almış oldu. Şimdi 5 dakikaya bakarak daha uygun bir çift bulmaya gidiyorum. Hafta sonu da buralarda işlemler yapılabiliyor. Euro dolara bakalım. 5 dakikada euro dolar görüntüsü aşağı. 10 dakikada aşağı. 1 dakikada şu an yukarı doğru çizmiş. Bunu şu an kabul edemeyeceğiz. Geçici bir yukarı çıkış olabilir. Aynı yönde olmasını istiyorum. 1 dakikayı tekrar bir kontrol edeyim. Başka bir çifte geçelim ama neler var? Ethereum ve Bitcoin'den de işlemler yapabilirim. Şu an Bitcoin açık. Bitcoin 37.000 küsürlerde falan. 1 dakikası bu şekilde gözüküyor. 5 dakikası aşağı yönlü gözüküyor. 10 dakikası yani bir parabolik var aşağıdan açılmış. Pek hoşuma gitmedi şu an Bitcoin'in durumu. Ethereum'a bakalım bir. 1 dakikada aşağı. 5 dakikada aşağı. 10 dakikada da aşağı olarak gözüküyor. Şu an bir yukarı geçmek üzere. Yani bir 5 ve 10 dakikayı beraber eşitlemeye çalışıyorum aslında. Önümü daha rahat görebilmek adına şunu da bir ayarlayayım. Hafta içi normal dolar, altın, gümüş, platin, Bitcoin neler olacak, nereye doğru gidecek o videoları çekmeye devam ediyoruz. Hafta sonu hem biraz yatırım hem de bu tip videoları bekleyenler için Risk kurallarını, risk uyarılarını hatırlatıyorum arkadaşlar. Ben bunu dün yaptığım bir iş değil. 6-7 yıldır bu piyasada bu tip videolar yapıyorum. Bu tip yatırımlar gerçekleştiriyorum. Belki ilgi alanınızda değildir ama bizi takip edenler var. Dolayısıyla bu videolarla hemhal olabiliyoruz. Muhtemelen alacak bunu. 14 saniye kaldı. Kapandı ve belli bir para verdi. Yeşiller hep kazanıyor. Kırmızılar kaybediyor pozisyondadır. Böyle bir geçmişimizi görebilirsiniz. Dileyenler Olymptrade'den bir demo açıp denemeler yapabilirler. Dilemeyen hiçbir şekilde yapmasınlar. Ben yapın demiyorum. Kripto paralarla işlem yapmak isteyenler için de aşağıda BİTLO, şurada resmini gördüğünüz Bitlo'nun referans linki var. Bitlo'dan da kripto paralar alıp satabiliyorsunuz. Şu an kripto para buradan da bakalım, bu Asya borsasından alıyor şu an fiyatları. 30 bin lira kadar düşmüştü. Şu an 37 bin küsürlerde gözüküyor. Kripto paralar Ethereum veya diğer Ripple gibi paralarla alış satış yapabilirsiniz. Veyahut da oradaki piyasayı bir inceleyebilirsiniz. BİTLO referans linkinden. Dileyenler de Olymptrade'den bu demo hizmetini alıp bir tabloya en azından bakabilirler diye düşünüyorum. Burada değişik çiftler var. Şurada ödeme planları var. Kaç dakikalık, yani ne kadar ödeme veriyor? %80 ödeme veriyor. USD, Kanada doları örneğin. Tek tek bakıp uygun olan bir tanesini deniyorum. Tabii bir tane yöntem yok bende. Bu 6-7 yılda o kadar çok yöntem anlattım ki ben bile sayılarını aslında unuttum. Arkadaşlar, herhangi birisi işimize yarayabilir belki diye düşünüyorum. Riskli midir? Risklidir. Güzel para kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Kaybeden de kaybediyor mu? Kaybediyor. Hayatın kendisi gibi. Yani bugün dolar altın alanlar da kaybediyor. Sonuçta öyle bakmak lazım. Tabii beklemek lazım. Dolar altını, onu bunu tabii ki buradaki gibi değil. Burada anlık yansımalar görebiliyoruz. 1 dakikalık yatırımlar olabildiği gibi tabii ki 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık daha fazla zaman dilimlerinde yatırımlar gerçekleşebilir tabii buralarda da.
Kısacası böyle arkadaşlar. Diğer videolardan da tabii ki bekleyin, onları da çekeceğiz. Bakalım neler olacak, neler gerçekleşecek. Dediğim gibi bu platformdan demo hizmeti açmak isteyenler, sadece demoda denemelerde tavsiye ediyorum öncelikle. Eğer isterlerse tabii ki, ben kesinlikle yapın demiyorum. Bir daha söyleyeyim. Çünkü riskleri var. Tabii demo hizmeti de var bunun. Bakın demoda da bir 10.000 dolar falan veriyor size. Kripto paralarla da ilgileniyorsanız aşağıda BİTLO referans linkinden yararlanabilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.